Macera.
Deutschland.
90 yoldaki 3 saat daha var.
O yüzden 13 saat diyorum.
İşte tırmanır şimdi daha geçecek.
Nasıl gitsek de tamam.
Hı?
Vallahi bayağı alıyorduk araba bayırda.
Bir şey olmayacak.
Ama bir şey olmaz. Köprüyü çeksene ama sen neyi çekiyorsun?
Neymiş o tren yolu, bu yol şey var. Kaldırmış o işte döne döne biz döndük bayır.
Biz çıkacağız onun tepesine kadar.
Aa, bayır nasıl yapmışlar bu yolu. Ya kaldırım da yeni bu.
Uçurum.
Vallahi burada kimse uğraşmaz çıkamaz.
Kim uğraşacak sen çıkamam buradan? Kameranın içine giriyoruz, dağın içine.
Ama.
Fakat bizim bağlaçlar var mı?
Şuralar ya.
Sadece
Çıldırma. Geliş gidiş burası biraz.
Geliş gidiş yok araba
Ona göre.
Çökmüş o boş.
Aşağılarda çek bak, şunları çek.
Onlar öbürü yolu açsalar da biz de buradan bir daha geçmeyelim.
<laughs>
Aşağıda yol daha iyi.
Dönüyoruz, dönüyoruz, hep bir yerde dönüyoruz.
Şimdi bu böyle gidiyor tabii. Nerede baksa 60-70 kilometre böyle.
Düşünsene bir de arkanda çekici olacak.
He, bitti işte.
Yamulsun burada. Hı?
Bak adam ev yapmış kendine bak. Ev. Ha?
Evet.
Restoranttır. Restoranttır orada.
Ha, karavanlar var burada, park yeri var.
Burası turist yeri bence, biliyor musun?
Turisti mi bilmiyorum ben de.
Turist altta kalsın burası burada.
Ya bungalov var yatma.
Valla burası turist yerleri var.
O yanda orada bir köprü var.
Geliver burada yerine yap.
Sen onu bunu bırak.
Aa bak bu tarafta baraj var ama suya bak suya.
Baraj mı?
Ya baraj üstünden geçiyoruz. Bak bak bak. Buradan kesiyorlar suyu. Suya bak suya suya.
Suyu boş versin.
Ha, bir de geçiş baraj sistemesine biz. Çık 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 çıkıyorsun, araba kapalı. Buraya biletle çıkıyorsun demek ki.
Oradan çıkıyorsun dağa. Turistler için orası. Ayı mayı bak her şey varmış.
Aa, sen suya bak suya bak. Yer kapamış onda burada. Ah siktir ayı.
Ayı. Ayıya bak ayıya ayıya. Ayı Yavuz.
Kapa camı kapa camı.
Korkma be.
Yavaş taş var, taş var önümüzde.
Camı kapa taşı bırak tamam camı kapa ayı
Taş var önümüzde.
Nereye kaçtı ayı? Bak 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 orada ayı bak.
saldırmasın.
<laughs>
Ayı mayı var dedi ayı çıktı önümüze.
Yani bu kaldırmışlar. <laughs> Ayol bakın başka da çıkmasın.
Tam ayı lafı etti. Çıkabilir.
Tek kedi var.
Domuz da çıkar.
Kedi aşağı gitme ayı yiyeceksin.
<laughs> Nereye geliyor ayı?
<laughs> O galiba insanlara bir şey yapma bak. İnsanlar geç.
Ne yapma insanlara bir şey o yüzden kaçtı bayıra.
Nasıl tırmandı?
İnsanlara bir şey yapma orada.
Hey sen de gece biz bu yanlış yere mi girdik biz?
Ne yanlış yere burası restoran hocam görmüyor musun? Ayıların içine girsen yatma buraya. Dayı aşağı gitme ayı var ayı.
<laughs> Ayı mı?
Göreceksin sen gelirse yanına.
<laughs>
Buralarda camları açmak lazım değil aga.
Burada
Bu vuracak onunla ayağıyla patlatacak.
He, biz de bekleyeceğiz patlasın.
<laughs> bekleyeceğiz yesin bizi burada la.
Vallahi o şeyler durmuş orada. Hiç görürsen ayıyı.
Ha, onlar görmüştür onu.
Kimse kalmayacak.
Bok.
Çektin mi ömer ayıyı?
Çektim mi?
<laughs>
Yakaladım onu. Tam da acayip pozisyonda yakaladım onu.
Baştan geldi.
Ben korktum.
<laughs> Ama küçük ayı değil.
Açtım camı.
Dil de öyle kart ayı.
Aa, bayağı iyi.
Dil o.
O buradaysa onun devamı da vardır orada, sen rahat ol.
De, orada şey koymuşlar ya.
Gündüz gez orayı.
Gece hiç buradan yayan görünmez. Hey onun görünüşü suratı korkudur adamı zaten.
Oo. Ha, bayağı göl kapamışlar burada aga.
Geliyoruz abi.
He?
Bayağı göl kapamışlar burada diyorum.
He. Yavaş dikkat et burada Selim.
Ha bakalım ne oldu o?
Kırmızı yandı bize. Ne için öyle oldu?
Kapa sen camı, ben aşağı aşağı iniyorum. <laughs>